Evet, sahne ışıkları tamam. Masa düzenleri gayet harika. Bu akşam mekanımda harika bir konser verilecek. Verilecek de <laughs> konserin başlamasına çok az var. Ama benim sanatçım nerede acaba? Sound check yapılsın.
Ah, merhaba dostum.
Merhaba dostum mu? Senin bu halin ne? Bir saat sonra konser başlayacak.
Ne varmış halimde, geldik işte. Yeni uyandım zaten. Başım ağrıyor.
Belli ki sen dün gece çok geç yatmışsın, o yüzden de böyle. Bu halde sahneye nasıl çıkacaksın acaba?
Ne varmış halimde dostum?
Birazdan sen bu sahneye çıkıp smoking giyip performans göstereceksin. Senin tipine bakıyoruz. Ter mi kokuyorsun sen?
Ne teri?
Şu saçlarından yüzünü gözünü göremiyorum.
Ne varmış saçlarımda?
Ay saç sakal birbirine karışmış. Ya bu smokini giyip böyle mi çıkacaksın şimdi sahneye?
Ne yapayım?
Öf, tamam bu böyle olmayacak. Konsere daha bir saatimiz var. Ne yapacağımı biliyorum. Şimdi hemen Ayşe'yi arıyorum. Onun kuaförüne gidiyorsun ve şu tipini, saçını başını düzelttirip geliyorsun. Anlaştık mı?
Hayır anlamadım yani benim tipimde ne varmış?
Alo. Alo Ayşe, sana şimdi birini gönderiyorum. Birazdan sahneye çıkacak da saç baş darma duman, şunu bir el at ya. Kendisi sarı saçlı mavi gözlü. Tamam. Tamam.
Gidiyor muyum?
Gidiyorsun, seni bekliyor. Hadi çabuk. Buraya olmaz.
Hı, tamam, topuzun harika oldu.
Ah, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Aa, İnanamıyorum. Bu benim başıma nasıl gelebilir? Ah!
Sarışın mavi gözlü. Bu o olmalı. Merhaba, hoş geldin.
Şu saçımı derhal düzelt.
Tamam hemen düzeltirim. Akşama konsere gidecek olan sensin değil mi?
Ah, bir saat sonra evet bir konser var. Ah.
Tamam, şimdi hemen halledeceğim.
Sen nereden biliyorsun?
Oo, senin haberin bana çoktan geldi bile.
Demek haberim geldi. Ne de olsa burjuva kızıyım ben. Evet hadi şu saçımı bir an önce düzelt.
Tamam hemen düzeltiyorum.
Konserin en güzel kızı ben olmalıyım. Sanatçıdan da fazla dikkat çeken kişi ben olmalıyım.
Öf, işte geldim galiba burasıydı. Pardon. Pardon, bir bakar mısınız? Beyefendi işlem yapıyorum, lütfen bekleyin. Bekleyin mi? Yalnız benim acelem var.
Ay kim o, ne diyor bu?
Dur dur, dönme sen, saçını yapıyorum. Beklesin, randevusuz bir müşteri zaten o.
Ay pardon da yani burada ben varım. Önce benim saçlarım yapılacak tabii ki. Baksana haber bile gelmiş.
Tabii ki. Evet, saçın harika oldu.
Ne kadar ödeyeceğim acaba ben size?
Aa, ne ödemesi canım, olur mu öyle şey? Sen özel bir müşterimsin benim.
Tamam o zaman cilt maskesi de yapıyor musunuz?
Aa, tabii olur. Zaten onu da söylemişlerdi. Haklısın. Hemen yapayım, onu da yapayım.
<laughs>
Şöyle maske. Of, yalnız hanımefendi bakın ben geç kalıyorum. Benim acelem var. Maskemiz de hazır.
Kim bu be? Nasıl konuşuyor böyle?
Şş, tamam, sakinleş.
Hayır yani burada benim...
Tamam, işte maskeyi de yaptık. 2 dakika kalsa yeter.
<laughs> Merhaba, merhaba. Müşteriler de gelmeye başladı. Sizin... Gel buraya. Bizim o solist nerede kaldı acaba?
Ben ne bileyim, gelir herhalde birazdan, ben de bilmiyorum ki.
<laughs> Ben en iyisi gönderdiğim yeri bir arayayım. <laughs> Ayşe'yi ara. Alo Ayşe. Nerede kaldı bizim sanatçı?
Bitti bitti Ümit'ciğim, şimdi gönderiyorum, gelir hemen.
Ellerine sağlık Ayşeciğim. Ayşe bu o.
Ne? Kim?
Ay ben sizin hayranınızım. Birazdan da konserinize gelecektim. Yoksa siz de mi haber aldınız ben geliyorum diye?
<laughs> Öyle mi? Genelde hayranlarım.
<laughs>
Olur evet. <laughs> Nasıl? Kimin konseri? Kim? Ne?
Ay, sana söylemiştim ya birazdan konsere gideceğim diye. Ben bunun konserine gideceğim izleyici olarak.
Sen sanatçı değil misin sen?
Hayır, ben onun hayranıyım.
Sarışın mavi gözlü. Size söylemiştim benim. Acelem var diye size söylemiştim değil mi?
Ay, beraber gitmiyor muyuz konsere?
Yok hayır, ben Ümit beni buraya gönderdi de saçımı başımı düzeltmek için geldim ben.
Aa, olsun, beklerim.
Gel çabuk buraya. Tamam.
Kesin bir şey oldu. Bak konser başlamayacak, gör bak. Kesin bir şey oldu. Üf, nerede kaldı bu konserdeki şarkıcı? Başlayalı çok olması lazım. Vakit geçti. Ah, yetiştim işte, geldik. Evet sevgili konser severler. Şöyle bir şey oldu. Teknik bir arızadan dolayı sevgili sanatçımız geliyormuş, yoldaymış. O zamana kadar da ben de sizi yalnız bırakmayayım dedim. Şey sever miyiz? Ne onun adı?
Ne diyor bu? Ne diyor? Aa, nerede? Sanatçımız nerede bizim?
Şeyi sever misiniz? Fıkra anlatayım ben size, hep beraber gülelim.
Bu ne fıkrası? Ha, nereye geldik canım? Tiyatroya mı geldik?
Temel bir gün yolda yürüyormuş.
Ne diyor? Aa, nerede sanatçı nerede?
Eşeği de ters binmiş aynı zamanda da.
Sanatçımız nerede bizim?
Şey olmuştu ondan sonra düş.
<coughs> Evet.
Değerli bütün misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat>
Gel buraya. Nerede kaldın sen?
Onca geldim, ne yapayım?
Ceketin nerede senin?
Gidip giyeyim istiyorsan.
Yok, devam et. Evet efendim, sevgili baylar, bayanlar, müzik severler. İşte büyük sanatçımız, beklediğiniz sanatçımız geldi. İyi seyirler, iyi dinlenmeler efendim.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Konserimize başlıyoruz.
Yaşasın!
Dostum bir eskiden girelim lütfen.
Tabii.
<clears throat>
Ay tatlım. Gerçekten o kadar da kötü müsün? Bir bakayım. Hii, çok ateşin var senin. Hemen bir doktor çağırmalıyım tatlım. Ay saat de çok geç ama yapacak bir şey yok. Alo doktor. Ah, tatlım, doktor geldi. Buyurun doktor hanım, buyurun, hoş geldiniz. İşte Zara hasta. Ne yaptıysam ateşini düşüremedim. Gecenin bu saatinde beni çağırdığınıza göre gerçekten önemli bir şey olmuş olmalı. Hasta çocuk bu mu? Hı hı, güzel. İlk önce seni koruma altına almalıyım ki hastalığını bana bulaştırmayasın. Hanımefendi, sizin de hasta çocukla olan temasınızı kesmeniz gerekiyor. Eldivenlerimi takalım. Ve maske. Dur çocuk, ateşini ölçelim. Oh, elim yandı. Vücut ısısının tam olarak kaç derece olduğunu öğrenmem gerekiyor. Nerede? Nah, işte burada. Kaldır kolunu. Bakalım. Woo! Nasıl? Çok yüksek değil mi? Sizi de bu yüzden çağırdım. Vücut ısısı çok yüksek olduğu için çocuğum örtünme. Ateşin düşmesi için soğuman lazım. Çıkart üstünü. Çıkart çıkart çıkart. Gel buraya, kaçma. Hop, buraya gel. <laughs> Barbie Hanım, sirkeli su hazırlayın lütfen. Gel buraya. Tamam doktor hanım, hemen hazırlıyorum. Hop, su dolduralım. Su tamamdır. Şimdi de sirke dökelim. Ve son olarak pamuklu bir bez. Evet, hazır. Heh, güzel sirkeli su geldi. Şimdi seni serinletelim çocuk.
Oh! Bezden duman çıkıyor. Bu nasıl bir ateş? Otur bakalım çocuk. Otur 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 otur. Tam olarak tedaviye karar verebilmem için senin ciğerlerini dinlemem lazım. Heh. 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 Nefes al. Öksür. Oo. Anlaşıldı. Tedaviye karar verdim. Ona şok bir tedavi uygulayacağım. Maalesef iğne yapacağım. Enjeksiyonumuzu hazırlayalım. Evet. Bak çocuk. Çok hafif başta evet canın yanacak. Ama kendini mükemmel hissedeceksin sonra. Ama iyileşmek istiyor musun? Ama aa, orada kanatlarından simler dökülen bir kelebek mi uçuyor? Yes be. Ay bitti mi yine? Oldu mu? Evet oldu Barbie Hanım. Lütfen şöyle güzel bir bitki çayı yapın çocuk için. Tamam. Hemen bir ıhlamur ve ada çayı yapsam iyi olacak. Çaydanlığımıza bitkilerimizi koyalım. Ihlamur ve ada çayı. Tekrar su ve ocağa koyup kaynatalım. Evet çocuk. Şimdi tekrar senin ateşini ölçeceğim. Bakalım yaptığım iğne işe yaradı mı yaramadı mı? Ne o? Gel buraya çocuk. Gel buraya. Yakalayacağım. Gel buraya. Çocuğum dur. Ateşini ölçmem lazım tekrardan. İşe yaradı mı yaramadı mı bunu anlamam lazım. Gel buraya. Hey buraya gel. Gel dedim. Gel dedim buraya. <laughs> Yakaladım seni. Dur bakalım. Dur. Dur bakalım. Kesin bence bu iğne işe yaradı ilaç. Çocuk bayağı hareketlendi. Yavrum dur. Ah. Evet Zara bak çayını getirdim tatlım. Barbie Hanım peki çayın içine ne Çocuk ne yaptın sen? <laughs> Güzel yavrum. Hapşırırken ağzımızı, burnumuzu şuradaki dirseğimizin içiyle kapatmamız gerekiyor. Yoksa mikroplarımızı böyle etrafa saçarız çocuğum. Anlaşıldı mı?
Aa, özür dilerim.
Al bakalım iç çayını.
Teşekkür ederim.
Bakayım ateşe. Güzel. Düşüş var. Harika. Çabuk iyileş çocuk. Hoşça kal.